Kira zammı düzenlemesi uzatılacak. Açıklamayı Adalet Bakanı Yılmaz Tunç yaptı. Kira fiyatlarındaki fahiş artışlar vatandaşı canından bezdirdi. Devreye hükümet girdi ve yasal düzenleme ile kira artış oranı %25'te sınırlandırıldı. 11 Haziran 2022'de başlatılan uygulama 1 Temmuz 2023'te sona erecekti. Düzenlemenin uzatılması kararı alındı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, kira artış oranını %25'te sınırlandıran ve süresi 1 Temmuz 2023'te dolacak düzenlemeye ilişkin çalıştıklarını belirtti. Konunun bakanlığın değil meclisin yetkisinde olduğunu söyleyen Bakan Tunç, 1 Temmuz'a yetişmesi için çalışıyoruz ifadesini kullandı. Tunç, söz konusu düzenlemenin süresinin 1 Temmuz'da dolacağının hatırlatılması üzerine çalışıyoruz yetişir yanıtını verdi.